Şu anda gördüğünüz 5 delikanlı bir gecede 10 farklı bara gidip içmeyi planladı. İlk başlarda her şey yolunda gidiyordu ve oldukça iyi eğleniyorlardı. Ama alkolün dozu arttıkça eğlence de hararetlenmeye başladı ve 7. barda buna bir son verdiler. Yapmış oldukları bu çılgınlık onlar için hayatlarındaki en güzel geceydi. Aradan yıllar geçti. O genç çocuklar artık birer yetişkin olmuştu. Ekipteki her bir üyenin güzel bir işi ve sosyal bir hayatı vardı. Bunlara sahip olmayan tek kişi ise Gary King'in ta kendisiydi. Hayatta bir amaca ihtiyacı vardı. Bu yüzden eski ekip arkadaşlarını tekrar toplayarak o 10 barı bitirmek istiyordu. Her biriyle sırayla görüştü ve onları ikna etmeyi başardı. Eskiden yaşadıkları şehre tekrar geri döndüler. Hızlıca ilk bara girip içkilerini içtiler. Gary tuvalete girdiğinde ilginç bir şey oldu. Çocuğun biriyle kavga etmeye başladı. Bu sayede kasabadaki gerçek ortaya çıktı. İnsanların neden garip davrandığını bu şekilde anladılar. Tuvalete 4 tane genç delikanlı girdi ve bunlar insan değildi. Fark edildiğini anlayan uzaylılar insanlara saldırdı. Neyse ki insanlar galip geldi. Ama uzaylılar sadece bu çocuklar olamazdı. Şehirdeki herkes biraz garip davranıyordu. Yavaşça kalabalığın arasına geri döndüler. Bardaki insanların içeride olup bitenden hiçbir şekilde haberi yoktu. Daha sonra dikkatlice etraftaki insanları incelediler ve çoğunun uzaylı olduğunu anladılar. Her biri oldukça korkmuştu ve şehri terk etmek istiyordu. Ama bunu şu an yaparlarsa uzaylıların dikkatini çekeceklerdi. İçkilerini bitirip yavaşça bardan dışarı çıktılar ve diğer bara doğru yürümeye başladılar. Yolda gördükleri insanların uzaylı olduklarını artık bariz bir şekilde anlayabiliyorlardı. Gittikleri bir sonraki barda tanıdık bir kız arkadaşlarını buldular ve ona da acı gerçeği gösterdiler. Adamlardan bazıları daha sonra alkolün de vermiş olduğu etkiyle kendilerini kaybettiler. Uzaylıların ağına yavaşça düşüyorlardı. Uzaylılar insanları ele geçirmek için onlara bir teklifte bulundu. Ama insanlar bunu kabul etmedi ve vermiş oldukları tepki de gayet yerindeydi. Ama uzaylıların sayıları oldukça fazlaydı. Neredeyse şehrin tamamı onlardan oluşuyordu. Dışarıya çıkıp şehri terk etmek için var gücüyle koşturdular. Sonunda her biri tükenmişti. Karşılarına çıkan uzaylıları indirseler de bunların bir sonu gelmeyecekti. O sırada King'in hedefinde ise son bara gidip başlattıkları bu şeyi bitirmek vardı. Arkadaşıyla beraber son bara girdiler ve uzaylılar tarafından kuşatıldılar. Uzaylılar uzun zamandır dünyada olduklarını ve onlara yardım etmek amacıyla buraya geldiklerini söyledi. Yıllar içerisinde medeniyeti getirdikleri ve teknolojilerini geliştirdiklerini söylediler. Amaçları bu dünyadaki insanları diğer dünyalarla aynı seviyeye getirmekti. Ama insanlar ne medeniyeti ne de teknolojiyi istediler. Sadece özgür kalmak istiyorlardı.
Uzaylılar buna anlam veremedi ve dünyayı kendi haline bırakıp terk ettiler. O günden sonra medeniyet ve teknoloji bir daha gelişmedi. King'in ise keyfi yerindeydi. Film hakkında yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.